Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftara hemen bir saatte hazırlayabileceğiniz muhteşem bir çilek rüyası tarifi vereceğim arkadaşlar. Hemen ilk başta çilek sosumuzu yapmakla başlıyoruz. iki su bardağı çilek var. dört yüz gram çileği yarım su bardağı suyla blenderdan geçirdim. Bu kıvamda toplam iki su bardağı çilek sosumuz var. Daha sonra üzerine yarım su bardağı şeker ilavesi yapıyorum. Bir tepeleme yemek kaşığı nişastayı birazcık suda açtım. Onu da ilave ediyorum. Ve karıştırarak kaynatmaya başlıyorum. Kaynayınca hemen altını kapatıyorum. Çok koyu kıvamlı bir çilek sosu istemiyorum. Akışkan kıvamda olmalı. Görüyorsunuz rengi zaten muhteşem. Ocağımda orta ateşte sürekli karıştırarak çilek sosumu hazırlıyorum. Çileğin bu lezzetli haline sizler de eminim ki bayılacaksınız. Mutlaka deneyin diyorum. Efsane bir sütlü tatlı. Evet. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bakın kaynıyor. Artık altını kapatabilirim. Kıvamını da görüyorsunuz. Akışkan kıvamda bir çilek sosumuz oldu. Çilek sosumuzu soğumaya bırakalım. Biz de kremasını yapmaya başlayalım. Evet, tencereme bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Üzerine bir yumurtanın sarısını koyuyorum. bir litre süt ilavesi yaptım. Üzerine de bir paket süt kreması ilave ediyorum. Süt kreması muhallebimize güzel bir lezzet verecek. Üzerine dört yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı da nişasta ilave ettim. Şimdi pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıcımla çırpıyorum. Ocağımızın da altını yakalım ve sürekli karıştıralım. Yoksa topaklanma olur. Sürekli hızlı hızlı karıştırmaya özen gösterin. Kaynayana kadar karıştıra karıştıra yaklaşık yedi sekiz dakika sonra hazır olacak. Evet, muhallebim hazır. Üzerine de bir paket vanilya ilave ettim. Ve karıştırıyorum. Soğumaya bırakacağım. Soğumada da karıştırarak soğutacağım. Kabuk tutmaması için muhallebimizin.
Evet, kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvamdır. Çok katı ya da çok cıvık değildir. Tam ideal muhallebi kıvamıdır. Bu şekilde kap ayaklı bardaklardan kullanacağım. Bunlardan altı tane koydum ama beş tanesi tam doldu. Bu şekilde her tarafına yarısına kadar dolduruyorum. Benim bardaklarım büyük olduğu için siz küçük bardakta kullanabilirsiniz. Porsiyon miktarını arttırabilirsiniz. Ilık olan çilek sosumu her birine pay ediyorum. Görüyorsunuz zaten şimdiden iştah açıcı gözüküyor. İftara çok lezzetli olacaktır. Mutlaka deneyin diyorum. Çok hafif bir tatlıdır. Evet, çilek rüyam hazır. Buzdolabında üç dört saat dinlendirin. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.